Evet, çapkınlıklarıyla gündemden düşmeyen bir isim Mehmet Ali Erbil efendim. 66 yaşındaki Mehmet Ali Erbil kendisinden 40 yaş küçük sevgilisi Gülseren Ceylan'a doğum gününde evlenme teklifi etmiş. İzleyelim.
Biliyordum.
Hadi be sen de.
Evet. Başka şansın yoktu. <laughs> Yok yok.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Yok, böyle küçük bir hediyeyle olmaz evlenme teklifi.
Evet ama bu da bir cevap olsun. Yani ciddi bir yolda olduğumuzun göstergesi.
18 yaşına bastı. Hani diyorlar ya arada çok yaş farkı var. Fazla bir şey yok canım, 40 yaş fark.
Aynen. Çok mutluyuz gördüğünüz gibi zaten.
Rakamlara bakmıyoruz canım ya.
Birazcık tanışma hikayesinden bahsedelim aslında efendim.
Bir deniz yolculuğunda <laughs> tanıştık.
Nasıl oldu?
Orada sosyal medyayı takip ediyorduk ikimiz de. Orada denk geldik.
Mehmet Ali Bey sizi nasıl etkiledi efendim? Hemen ondan bahsedelim.
Şöyle peşimden çok koştu.
Bak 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 bak.
Gerçekten.
İlla yüceltecek kendini.
Alaçatı'daydım, peşimden falan geldi. Evet dedim işte bu erkek.
Hayatımda ilk defa Alaçatı'ya gittim onun yüzünden.
O yüzden çok etkilendim. Peşimden çok geldi. Ben de etkilendim yani.
Artık
Tabii kolay mı kaç yaş küçük benden birini tavlamak kolay değil tabii.
Evet, ilk başta öyle bir düşüncem yoktu ama gerçekten kendisi
Öyle bir düşüncem yoktu diye tanıştık. Almanya'dan Türkiye'ye gelecek valiziyle geldi bana direkt. Direkt eve bavuluyla geldi.
Ben etkiledim, sonra biraz kaçtım. O da benim peşimden geldi sonra.
Mehmet Ali Bey için kaçtınız diyebilir miyiz o zaman?
Evet, taktik yaptım.
Almanya'dan kaçtı, bıraktı, oradaki düzenini bıraktı, resmen geldi.
Evet, evet. Gerçekten büyük fedakarlık var bu ilişkide. Çok da güzel ilerliyor. Yüzük de bunun zaten bir simgesi oldu.
Evlilik teklif edildi mi? Öyle haberlerde çıkmaya başladı ama Mehmet Ali Bey, evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Yani şu anda iyi gidiyor canım, yani ilişki öyle kolay bulunan bir şey değil, sevgi, anlaşmak. O yüzden de iyiyiz, mutluyuz.
Yani evet. Biraz daha zaman geçirdikten, zaten aynı evde yaşıyoruz. Biraz daha zaman geçirdikten sonra da resmiye dökeriz diye düşünüyorum.
Bütün aile biliyor dediniz. Açıklamanız da o yönde oldu. Yaş farkına takılmıyorsunuz zaten anladığımız kadarıyla da.
Yok, benim ailem de takılmıyor.
Yani biz böyle görmüş geçirmiş insanlarız. Böyle şeylere takılmıyoruz.
30 yaşındaki bir insanın veremeyeceklerini verdi dediniz Mehmet Ali Bey.
Evet.
Nelerdir onlar?
<laughs> Her şey yani 30 yaşındaki adamı mutlu etmediğinden daha fazla mutlu ediyor. Yani her anlamda okeyiz.
Benden daha zenginler var, daha yakışıklılar var. Bunu kimse inkar edemez yani.
Yani her anlamda birbirimize yetiyoruz, mutluyuz. O yüzden yaş farkı...
Evet, dediği gibi yetmek çok önemli.
Evet, eğer yaş farkını hissettirseydi zaten olamazdık ama hissettirmediği için her anlamda da okeyiz ve mutluyuz.
Çok da yorumlar yapılıyor Mehmet Ali Bey aslında bu ilişkiniz. Çok özür dilerim. Çok da yorumlar da yapılıyor. Acaba maddiyat için mi dendi ama Gülseren Hanım da açıklamasını yaptı bunu.
Öyle bir ihtiyacı yok. O zaten Almanya'da işi vardı, çalışıyordu. Orada bir düzeni vardı. Geldi Türkiye'ye, Türkiye'de de çalışıyor. Çok iyi bir işte şu anda orada çalışıyor.
Evet.
Halkla ilişkiler yapıyor. Öyle bir şeye ihtiyacı olsa zaten çalışmazdı. Yan gelip yatardı benim evimde. Onlar bir tek istekleri, bir tek dilekleri benim mutlu olmam. Çocuklarımın.
Evet, bana alıştılar. Yani bir düzenimiz oluştu. Zaten çocukları ara sıra geliyor. Geldiğinizde güzelce oturup sohbet ediyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok.
Ali Sadi bile alıştı vallahi.
<laughs> Evet.
Yasmin'in bakış açısı nasıldır efendim aslında bu konuda?
Yasmin de kanıksadı olayı yani.
Saygı duyuyor. Zaten dediğim gibi aynı evde yaşamadığımız için çok sık bir araya gelmiyor.
Ben onun ilişkisine nasıl saygı duyuyorsam,
Evet.
yani olursa, evlilik olursa neden düşünmeyeyim ki?
Evlilik
Al Pacino'nun bile oldu 83 yaşında.
olursa kesin düşünüyoruz.
Ben daha 45 yaşındayım, niye olmasın?
Yani.
Gülseren Hanım çok istiyor efendim. Evlilik olsa çocuk istiyorum da diyor zaten.
Onun hiç çocuğu yok tabii.
Evet.
Haklı, o konuda haklı.
Malim yapmışsın yapacağını. Vallahi helal olsun.
<laughs> İbrahim diyor ki benden önce evlenme.
<laughs>
İbrahim Bey'in açıklaması ne oldu aslında?
Bir tek ondan tepki var diyor ki sakın abi diyor kirve diyor. Benden önce evlenmeyeceksin diyor.
Siz evlendirir misiniz İbrahim Bey'i?
İnşallah. Vallahi diyor bizi bundan sonra diyor onlar seçecek diyor. Biz seçemeyiz bu yaşta diyor.
Şimdi ben buradan Malim sonrasında tanışa Yok ben konuşuyorum.
Bana dedi ki bir dakika sesini kes. Bavulla geldi deyince.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Söyle söyle.
Şu kadar görüntü, yaş farkı doğru mu değil mi falan diye bir şeye takıldım. Gülseren'in daha hayatının bağrında 26 yaşında <laughs> yüzüğü gösterip biz görmüş geçirmiş insanlarız ya.
Görmüş geçirmiş insan olmak çok ayrı mesele tabii yani. Görmüş geçirmiş.
Yüzük.
Ben de yüzük şu anda şu parmağımda ama.
Bende de var bir tane işte görmüş geçirmiş insanım ben.
Sanki romantik komedi filminden bir sahne izliyor gibiyiz.
Ya gerçekten öyle ya.
Hemen evlenme teklifi edildiği, o tek taşın hediye edildiği ana gidelim arkadaşlar.
Çocuğa kadar karar verildi.
O an gelsin. Ellerine bir senaryo verilmiş ve sanki oynuyorlar gibi. Şimdi ben ayağa kalkayım. Çubuğum yok galiba değil mi?
Ben orada
Ay çubuğum yoksa kalkmam ayağa, kalkmayacağım, vazgeçtim. <laughs> Mehmet Ali Erbil sanki arkadaşına, yakın bir arkadaşına düğününde takı takar gibi. Kutuyu açıyor, uzatıyor. Adam zaten tecrübeli evlilik konusunda biliyorsunuz. 5 kez nikah masasına oturdu.
oyunculukta da tecrübeli.
Bu altıncı zaten oyunculukta da tecrübeli. Hanımefendiye de bakın, Gülseren'e de bakın. Şaşırmış gibi yapıyor ama tecrübeli olmadığı için çok şaşıramıyor. Ne yapıyor ilk iş olarak? Görmüş geçirmiş bir aileden geldiği için de parmağındaki yüzüğü gösteriyor herkese. Bakın, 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 bakın herkese gösteriyor.
Görmüş geçirmişse böyle yapacak.
Ama müstakbel eşine sarılmıyor. Gidiyor yanındaki <laughs> arkadaşlarına sarılıyor. Ondan sonra müstakbel eşine o böyle tek taşını, kocaman tek taşını uzatıyor. Mehmet Ali Erbil şöyle elini tutuyor, bakın o ana. Ben sandım ki Gülseren Mehmet Ali Erbil'in elini öpecek herhalde hediye için. Mehmet Ali Erbil de anlamıyor ve kız diyor ki bunun üzerine Gülseren, elimi öp, elimi öp. Oradan da alttan da uyarıyor onu.
Yok. Bu
Bunların hepsini kulağımızda duyduk, videoda var.
yani bunca yıllık hani onun evlilik ve aşk ve ilişki konusunda tecrübesi var Mehmet Ali Erbil'in.
Gözümüzle gördük.
Bizim de o aşkları, evlilikleri ve ilişkileri takip etme ve yorumlama tecrübemiz var. Şimdi ikisi karşı karşıya gelince evet diyebiliriz ki bu hiç inandırıcı değil.
Şu anlara sesini de açalım biraz.
Bu bir şey çalışması. Bu bir PR çalışması.
Evet diyorum ya, sanki bir senaryo verilmiş, herkes ona göre oynuyor. Mehmet Ali Erbil deneyimli, tecrübeli bir oyuncu, çok iyi oynuyor.
Çünkü neden? Burada evet. Buradan yola çıkarak aralarındaki yaş farkı falan köpürecek olay.
İzleyelim. Tabii bak şimdi geldi, kalktı ayağa Mehmet Ali Erbil. Hı.
Zaten başka yere bakıyor öperken.
Şimdi kutu açılacak, bekleyin.
<laughs>
Hanımefendinin yüzündeki o tırnak içinde şaşkınlığa bakın. Arkadaşına düğünde takı takar gibi.
Ha, tam
Al canım. Hadi tak parmağına. Çok mutluyuz. Görmüş geçirmiş aileden geliyoruz.
Görmüş geçirmiş ailenin o yüzüğün de gerçek.
Arkadaşlarıyla sarılıyor. Bak eşe daha hiçbir temas yok. Eş de müstakbel eşi Mehmet Ali de şarkıya kaptırmış kendini.
Yok zaten öperken falan uzak.
Kral da benim, kaptırmış kendini. Mehmet Ali başka dünyada.
Öperken uzaklara bakıyor ama Gülseren'in bir de bir ara böyle Mali demesi.
Şimdi elde sesi açalım. Ha, sertifika verildi. Taşın karatı, ayarı, her şeyi o sertifikada var. Elinde kağıtta. Sertifikada, sertifika efendim.
Makas aldı. Tamam.
Şimdi bak Mehmet Ali diyor ki benim mi elimi öpeceksin diyor. Öyle bakış atıyor.
Elimi öp diyor.
Sonra o diyor ki benim elimi öp diyor. Mehmet Ali de şaşkın, ben ne yapıyorum, neredeyiz filan şaşkınlığı var Mehmet Ali'de de.
Yok canım. Bu yakında çekecekleri, sete başlayacakları ki başladılar galiba. Kolpaçino 4'ten bir <laughs> sahne gibi değil mi?
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Yani bu Mehmet Ali Erbil bugüne kadar işte eğer evleneceğim diyor ya, 6.
Güldürdü, yine güldürdü bize.
evliliğiymiş, 6. evliliği olacakmış. Çoluk çocuğa kadar masanın başında programı yaptılar. Daha önceki evliliklerini, aşklarını falan düşünürsen ne oradaki bakışı, davranışı ayrı, burası ayrı. Ayrı telden çalıyor.
Ayrı ayrı.
Bak hiç görmüş geçirmiş bir, görmüş geçirmiş Gülseren.
Bak hiç. Hanımefendi bıcır bıcır. Şimdi yaş farkı.
Ha, buldum.
Ne? <laughs>
<laughs> Görmüş geçirmiş Gülseren.
Ah yakıştı, çok yakıştı. Şimdi arada 40 yaş var. Yani ben kaç yaşındayım? 45 yaşındayım. Sıksalar benim kadar yaş farkı var yani aralarında.
Evet.
Mügeciğim.
Evet.
Ya 66 yaşındaki bir adamla 26 yaşındaki bir kız ne konuşuyorlar?
<laughs> 26.
Hangi ortak noktada buluşuyorlar? Birinin elinde sürekli telefon vardır böyle.
Bak işte konuşma.
Aa, bir de pardon, Mehmet Ali Erbil de tabii o da TikToker. TikTok videolarını gösteriyorlardır birbirlerine. Ay bak buna çok güldüm. Ben de buna çok güldüm.
Bütün gün oturup sosyal medya sohbeti yapan ünlüler var. Onlardan bir tanesi
Yaş farkı çok çok abartı bir kere. 40 yaş ne?
çok yüksek. Ama ben zaten inanmadığım için 40 yaş farkı da <laughs> 40 yaş hani gerçek bir aşk, bir ilişki ve yakında gerçekleşecek bir evlilik olsaydı iki çift lafımız belki olurdu da vallahi hiç sıfır inandırıcılık.
Çok. Kızından, Yasmin'den bile büyük. Yaşı küçük hanımefendi. Yok, yok. Sıfır inandırıcılık. Hele hanımefendi Gülseren hiç oynayamamış.
Görmüş geçirmiş Gülseren onu.
<laughs> Gülseren gerçekten görmüş geçirmiş Gülseren. Gülseren hiç oynayamamış. Sanki Gülseren'in böyle bir lansmanı gibi geldi bana, değil mi? Böyle bir <laughs> ne bileyim bir güzellik merkezi mi açacak acaba?
Onu
Kendini duyurmak, tanıtmak mı istiyor filan, değil mi?
açar doğru. Bu aralar çok moda. Bu aralar çok moda.
Öyle bir şey gibi geldi. Mehmet Ali Erbil'den o enerji, o elektrik gelmedi, geçmedi bize.
Şey yok. Yılların kurduğu Mehmet Ali Erbil. Ya Mehmet Ali Erbil boşa değil yani.
Yani gerçekten komik. Gerçekten trajikomik hatta.
<laughs> Şimdi bekliyorum İbrahim Tatlıses'ten sevgili.